Huzurevlerine K P S S puan şartı aranmadan işçi ve personel alımı yapılıyor arkadaşlar. Başvurular İŞKUR üzerinden başladı. Biz de bu videomuzda başvuruyu nasıl yapacağınızı e, anlattık. Şu şekilde e s u b nokta iskur nokta gov nokta t r adresine gittiğinizde iş arayan kısmından giriş yapmanız gerekmektedir. Şöyle giriş yapalım biz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şu şekilde karşınıza çıkan menüde iş ilanları kısmına tıklamanız gerekiyor. Daha sonra iş arama sayfasında iş yeri unvanı kısmına huzurevi yazıp şu şekilde ara butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar ve ilanlar aşağıda sıralanıyor. Hemşire, A T T, hasta bakım personeli, temizlik görevlisi, beden işçisi, yaşlı bakım personeli gibi kadrolara yapılan alımlara şu şekilde ilana tıklayarak başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde okudum, onayladım ve başvuru kısmından müracaatınızı yapabilirsiniz. Finans yedi nokta com'u takipte kalarak ilanlardan haberdar olabilirsiniz.